Cumhur İttifakı'nın Kütahya'da en büyük rakibi kim? Cumhur İttifakı'na en büyük rakip çıkınca Kütahya'da en büyük mücadelesini vermeye başladı. İki rakip karşısı yoksa Cumhur İttifakı Kütahya'da mağlup mu olacak? Cumhur İttifakı'nın ortağı M H P Kütahya'da ve hangi ilçelerinde cezalandırılıyor? Haberin tamamını sonuna kadar izleyiniz. Duymayan kalmasın, paylaşınız. İşte konu ile ilgili haber. Cumhur İttifakı'nın Kütahya'daki en büyük rakibi Çinigaz. M H P Kütahya Milletvekili Ahmet Erbaş, Çinigaz Doğalgaz Dağıtım Şirketi'nin Cumhur İttifakı'na savaş açtığını söyleyerek sahadaki en büyük rakip haline geldiğini açıkladı. Ahmet Erbaş, Kütahya'da en büyük rakibimiz başka siyasi partiler değil, sadece bu firma. Tek başına Cumhur İttifakı ile mücadele ediyor. Çok ilginç dedi. M H P Kütahya Milletvekili Ahmet Erbaş, halkın Çinigaz'dan aşırı şekilde şikayetçi olduğunu, ziyaretlerde herkesin doğalgaz faturası tutuşturduğunu dile getirdi. Ceplerinin doğalgaz faturalarıyla dolu olduğunu anlatan Ahmet Erbaş, bizim hem M H P hem de Cumhur İttifakı olarak şu an sahada en büyük rakibimiz Çinigaz Doğalgaz Dağıtım Şirketi'dir. Sokakta insanlar ya hayat pahalılığından şikayet eder, normaldir. Bu her zaman olmuştur. Mazot, gübre fiyatları ya da kazanç düşüklüğü durumları her devirde olmuştur. Enerjide, gübrede dışa bağımlıyız. Biz ülkede kullandığımız gübrenin yüzde on birini kullanıyoruz. yüzde seksen dokuzunu ithal ediyoruz. Bunları ülkemizde üretmedikten sonra sıkıntı olacaktır. Ama Kütahya'da ziyaretlerde her tarafım doğalgaz faturalarıyla doluyor. Bütün pantolonlarımda bu faturalarımdan var. Hep elimde doğalgaz faturası tutuşturuyorlar. Kapitalist bir dünya yaşıyoruz. Siz bu doğalgazı getirdiğinizde önce normal sayaç koydunuz. Sonra kartlı sistem dediniz. Sonra kartlı sistemden normal sayaca getirebilmek için kartlı sistem kullananları böyle cezalandırıyorsunuz diye konuştu. Çinigaz kart sayaçları ücretsiz değiştirsin. Kartlı sayaçları ücretsiz değiştirilmesi için Çinigaz yetkililerine seslenen Milletvekili Erbaş, şirket yetkililerine sesleniyorum. Kartlı sistemden vazgeçtiniz. Normal okumalı sayaca çevirelim diyorsunuz. O zaman sayacı ücretsiz değiştirin. Kartlı sistem al diyen sendin. Normal sayaca dön diyen de zorluyorsun. Bundan caydım öbürüne geç diyen sensin. O zaman halkın sayacını değiştir. Altını basa basa söylüyorum. Kütahya'da sahada Cumhur İttifakı'na büyük bir teveccüh var. Kütahya'da en büyük rakibimiz başka siyasi partiler değil, sadece bu firma. Bu firma tek başına Cumhur İttifakı ile mücadele ediyor. Çok ilginç. Ekmek kuyruğundaki insanlara gidiyorum. Normalde kuyrukta olduğu için ekmek ile ilgili bir şeyler söylemesini umuyorum ama orada ekmeğin adı bile geçmiyor. Askıda ekmek kuyruğundaki vatandaşlar Çinigaz'dan, pazardaki vatandaşlar meyve sebzeyi bırakıyor, Çinigaz'dan şikayet ediyor ifadelerini kullandı. M H P'li Aslanapa Belediyesi'ni cezalandırıyorlar. Çinigaz'ın Cumhur İttifakı'na savaş açtığını bildiren Erbaş, bu firma bir de siyaset yaptı. Son mahalli seçimlerde Aslanapa'ya Geldiler, altı Mart'ta konuşma yaptılar. Bu firmanın yetkilileri eğer falanca partiyi desteklerseniz buraya doğalgaz gelecek. Onun dışında doğalgazı unutun dediler. M H P belediyesi şimdi cezalandırıyorlar. Ben Cumhur İttifakı'nın içindeyim. Sen nasıl yapıyorsun bunu? Hem kendinin hem bu ittifak içinde konumlandırdığını iddia ediyorsun. Hem şimdi Cumhur İttifakı'na karşı savaş açıyorsun. Şu anda diğer vekil arkadaşlarım da sokaklarda dolaşıyorlardır. Mutlaka onlara da veriyorlardır fatura. Sonuçta benim elime vatandaş bu faturayı tutuşturuyor açıklamalarında bulundu. Her yerde elektrik, Kütahya'da doğalgaz faturaları konuşuluyor. Her kesimden vatandaşlardan şikayet yağdığını ifade eden Erbaş, biz siyasetçiyiz. Bizim beslendiğimiz pınarlar vatandaştır. Biz vatandaşa rağmen siyaset yapamayız. Pazar, sokak, esnaf dolaşıyoruz. Çinigaz şikayetinde bulunan vatandaşların çoğu da bizim partiye oy vermemiştir. Zaten bu kadar insan bize oy verdiyse sandıkları tekrar saydırmamız lazım. Türkiye'nin her tarafından elektrik ve su faturaları ile ilgili sıkıntı oldu. Onun için devlet bir daha düzenleme yapalım dedi. Normalde bizim de diğer illerde olduğu gibi herkesin bize elektrik faturası göstermesi lazım. Kanalları açıyorsunuz, elektrik faturaları gündemde. Bir tek Kütahya'da bu durum farklı. seksen bir ilde doğalgaz var. Diğer illerde doğalgaz firması ile ilgili insanlar çıkıp konuşuyor mu? Ama bizim durum burada farklı dedi.
Doğalgaz ile ilgili beklentiyi maalesef Çinigaz yaratmıştır. Çünkü seçimlere on beş yirmi gün kala doğalgazın için Çinigaz'ın bütün yetkilileri Aslanapa'ya gelmiştir. Ve burada seçim meydanlarında bunu bir seçim vaadi olarak vatandaşın aklına sokmuştur. iki bin yirmi bir yılında burada doğalgazın olacağının sözünü hiçbir siyasetçi vermemiş ama Çinigaz vermiştir. Şimdi ben buradan sesleniyorum Çinigaz'ın yetkililerine. Seçimlerde gelip bu meydanlarda vatandaşı böyle bir beklentiye soktunuz. Şimdi haklı olarak da hangi partiden kim gelirse gelsin her siyasetçiyi Aslanapa'da kim görüyorsa istediği ilk doğalgaz ya seçim zamanı il ve ilçelerde propaganda yapmaktan, seçim vaadi yapmaktan vazgeçin ya da Aslanapa'da yaptığınız gibi bu sözünüzün arkasında durun. Biz de sizin bu sözünüzü yerine getirmeniz için ne gerekiyorsa elimizden geleni yapalım.
Cumhur İttifakı'nın Kütahya'da en büyük rakibi kim? Cumhur İttifakı'na en büyük rakip çıkınca Kütahya'da en büyük mücadelesini vermeye başladı. İki rakip karşısı yoksa Cumhur İttifakı Kütahya'da mağlup mu olacak? Cumhur İttifakı'nın ortağı M H P Kütahya'da ve hangi ilçelerinde cezalandırılıyor? Haberin tamamını sonuna kadar izleyiniz. Duymayan kalmasın, paylaşınız. İşte konu ile ilgili haber. Cumhur İttifakı'nın Kütahya'daki en büyük rakibi Çinigaz. M H P Kütahya Milletvekili Ahmet Erbaş, Çinigaz Doğalgaz Dağıtım Şirketi'nin Cumhur İttifakı'na savaş açtığını söyleyerek sahadaki en büyük rakip haline geldiğini açıkladı. Ahmet Erbaş, Kütahya'da en büyük rakibimiz başka siyasi partiler değil, sadece bu firma. Tek başına Cumhur İttifakı ile mücadele ediyor. Çok ilginç dedi. M H P Kütahya Milletvekili Ahmet Erbaş, halkın Çinigaz'dan aşırı şekilde şikayetçi olduğunu, ziyaretlerde herkesin doğalgaz faturası tutuşturduğunu dile getirdi. Ceplerinin doğalgaz faturalarıyla dolu olduğunu anlatan Ahmet Erbaş, bizim hem M H P hem de Cumhur İttifakı olarak şu an sahada en büyük rakibimiz Çinigaz Doğalgaz Dağıtım Şirketi'dir. Sokakta insanlar ya hayat pahalılığından şikayet eder, normaldir. Bu her zaman olmuştur. Mazot, gübre fiyatları ya da kazanç düşüklüğü durumları her devirde olmuştur. Enerjide, gübrede dışa bağımlıyız. Biz ülkede kullandığımız gübrenin yüzde on birini kullanıyoruz. yüzde seksen dokuzunu ithal ediyoruz. Bunları ülkemizde üretmedikten sonra sıkıntı olacaktır. Ama Kütahya'da ziyaretlerde her tarafım doğalgaz faturalarıyla doluyor. Bütün pantolonlarımda bu faturalarımdan var. Hep elimde doğalgaz faturası tutuşturuyorlar. Kapitalist bir dünya yaşıyoruz. Siz bu doğalgazı getirdiğinizde önce normal sayaç koydunuz. Sonra kartlı sistem dediniz. Sonra kartlı sistemden normal sayaca getirebilmek için kartlı sistem kullananları böyle cezalandırıyorsunuz diye konuştum. Çinigaz kart sayaçları ücretsiz değiştirsin. Kartlı sayaçları ücretsiz değiştirilmesi için Çinigaz yetkililerine seslenen Milletvekili Erbaş, şirket yetkililerine sesleniyorum. Kartlı sistemden vazgeçtiniz. Normal okumalı sayaca çevirelim diyorsunuz. O zaman sayacı ücretsiz değiştirin. Kartlı sistem al diyen sendin. Normal sayaca dön diyen de zorluyorsun. Bundan caydım öbürüne geç diyen sensin. O zaman halkın sayacını değiştir. Altını basa basa söylüyorum. Kütahya'da sahada Cumhur İttifakı'na büyük bir teveccüh var. Kütahya'da en büyük rakibimiz başka siyasi partiler değil, sadece bu firma. Bu firma tek başına Cumhur İttifakı ile mücadele ediyor. Çok ilginç. Ekmek kuyruğundaki insanlara gidiyorum. Normalde kuyrukta olduğu için ekmek ile ilgili bir şeyler söylemesini umuyorum ama orada ekmeğin adı bile geçmiyor. Askıda ekmek kuyruğundaki vatandaşlar Çinigaz'dan, pazardaki vatandaşlar meyve sebzeyi bırakıyor, Çinigaz'dan şikayet ediyor ifadelerini kullandı. M H P'li Aslanapa Belediyesi'ni cezalandırıyorlar. Çinigaz'ın Cumhur İttifakı'na savaş açtığını bildiren Erbaş, bu firma bir de siyaset yaptı. Son mahalli seçimlerde Aslanapa'ya Geldiler, altı Mart'ta konuşma yaptılar. Bu firmanın yetkilileri eğer falanca partiyi desteklerseniz buraya doğalgaz gelecek. Onun dışında doğalgazı unutun dediler. M H P belediyesi şimdi cezalandırıyorlar. Ben Cumhur İttifakı'nın içindeyim. Sen nasıl yapıyorsun bunu? Hem kendinin hem bu ittifak içinde konumlandırdığını iddia ediyorsun. Hem şimdi Cumhur İttifakı'na karşı savaş açıyorsun. Şu anda diğer vekil arkadaşlarım da sokaklarda dolaşıyorlardır. Mutlaka onlara da veriyorlardır fatura. Sonuçta benim elime vatandaş bu faturayı tutuşturuyor açıklamalarında bulundu. Her yerde elektrik, Kütahya'da doğalgaz faturaları konuşuluyor. Her kesimden vatandaşlardan şikayet yağdığını ifade eden Erbaş, biz siyasetçiyiz. Bizim beslendiğimiz pınarlar vatandaştır. Biz vatandaşa rağmen siyaset yapamayız. Pazar, sokak, esnaf dolaşıyoruz. Çinigaz şikayetinde bulunan vatandaşların çoğu da bizim partiye oy vermemiştir. Zaten bu kadar insan bize oy verdiyse sandıkları tekrar saydırmamız lazım. Türkiye'nin her tarafından elektrik ve su faturaları ile ilgili sıkıntı oldu. Onun için devlet bir daha düzenleme yapalım dedi. Normalde bizim de diğer illerde olduğu gibi herkesin bize elektrik faturası göstermesi lazım. Kanalları açıyorsunuz, elektrik faturaları gündemde. Bir tek Kütahya'da bu durum farklı. seksen bir ilde doğalgaz var. Diğer illerde doğalgaz firması ile ilgili insanlar çıkıp konuşuyor mu? Ama bizim durum burada farklı dedi.